Selamünaleyküm arkadaşlar. AWC trocen lasercad yeni sürümlerde bazı küçük değişiklikler var. İsim değişikliği yapmışlar. Özellikle bu kazıma ayarlarında sorular geliyor bize. Bunları videoyla anlatmak istedim. Yani telefonla anlatılmıyor. Buradaki Engave mesela ben kırmızı renk verdim. Samita Lazer yazan yeri kazıma yaptırmak istiyorum. Bunların birkaç yolu var. Hız ve güçlerimizi verdik. Derinlikte istiyor. Hızımızı verdikten sonra burada adım sayımız var. Bu 0.1 adım sayısı genelde bütün işlerde düzgün oluyor. Tabi bu zamanı çok etkileyen bir olay. Mesela bu şekildeyken zamanımıza baktığımız zaman 1 dakika 3 saniye de çıkıyor. Eğer ben bu adım sayısı, yani her ilerlemede attığı adım sayısını niye göre yapıyor? Engave direksiyon. Bu direksiyon dediği olay X ve Y'ler var. Burada XB hem gelirken hem giderken ışık atıyor lazer tarama yaparken. Niye göre yapıyor? 0.1 adım atlıyor. 0.1 ilerleyerek yapıyor. Bu çift yönlü ışık veriyor. X ünüye verdiği zaman tek yönlü. Bir boş bir dolu gibi düşünün. Niye göre? 0.1 adımına göre. Bunu XP'ye aldığım zaman OK diyorum. Neydi? 1 dakika 3 saniye. Mesela burada X ünüye aldığım zaman bir boş bir dolu gideceksin. Zaman yarı yarıya uzayacaktır. 2 dakika oldu. Bu niye göre oluyor? Buradaki adım sayısına göre. Burada çözünürlük gibi düşünebiliriz bu adım sayısını. Eğer ben bunu 0.2 yaparsam, ya tabii büyük yazılarda daha mantıklı olur bu. Zaman yarı yarıya düşer. Yani bu zaman etkileyen bir faktör bu iki özellik. Genelde bunu ben 0.1'de kullanıyorum. Bu çift ateş gelip gitmede yaptıktan sonra eğer buradaki yazıda kayma gibi gözüküyor, kenarlara taşkın gibi gözüküyor ise onun bir çözümü var. Zaten buradaki X ünüye aldığımız zaman hiçbir şey yapmanız gerek yok. Direkt zaten çok net çıkartır yazıyı. XB direksiyonda yazılar kayıp çıkıyor ise AWC Trocen'de çok kolay ve çok güzel bir yolu var bunun. Buradan Options, Sistem Options'tan geliyoruz. Work parametrelerinden, çalışma parametrelerinden Engave Reverse Offset. Bunu enable yapıyoruz. Mesela ben burada ne yapmışım? 400 hız yapmışım. Add, ekle diyorum. Speed 400 diyorum. Genelde bu AWC'lerde buradan eksi yapıyorum. Eksi 0.04'lük bir tolerans veriyorum. Yani bir offset veriyorum. Bunu OK dediğim zaman bunu enable yapıyorum. Tamam diyorum. Bir deneme kazıması yapıyoruz. Daha önceki bu enable değilken, yani aktif değilken, Optinos'taki sistem buradaki work parametre aktif değilken şu anda bu şekilde, yani tabi buraya birkaç tane ekleyebiliriz. 300 hız, 200 hızda ne yapıyorsak kazıma yaptırıyoruz. Bu kazıma da buradaki sağa veya sola kaymaya bakıyoruz. Yani buradaki düz bir çizgi olan bir yazıda eğer düzeldiyse buradaki ayarımız düzgündür. Buradaki engaver. Eğer düzelmediyse tekrar geliyoruz. Mesela ben bunu eksi 0.04 yaptım. Siz bunu direkt 0 virgül kabul etmez nokta 0.4 yapabilirsiniz veya 0.4 gibi. Bu şekilde yaptığınız zaman bir deneme kazılması yaparsınız. Küçük böyle bir şey yazarsınız. Buradaki netliği oturtturduğunuz zaman artık sizin makinenizin buradaki bu ayarı, offset'i bu şekildedir. Bu sadece dediğim gibi buradaki XB direksiyon ayarlarında geçerli olur. Çok hızlı ve net yazıda kazıma elde edersiniz. Yardımcı olduysam ne mutlu. Hayırlı işler diliyorum.